Bu Merzifon'un Atatürk Caddesi. İleride bir de Lise Caddesi var. Şu köşeden gazetemizi alıyorduk. Doğduğun hastaneye gidelim. Yürüyerek gezerdik bu caddede. Buradan sağlı solu dondurma alırdık. Dondurma yerdik. Merzifon Askeri Hastanesi buraydı. Sen burada doğdun. Şöyle bir turlayabilir miyiz diye sorayım.
Tamam.
Hava hastanesi, hava.
Hava hastanesiydi burası.
Hı hı.
Askeri hava hastanesi. Bak kapalı cezaevi, bak yazar. Kapısı değişmiş. Şu şu.
Şuydu değil mi?
Bura karacıların lojmanı. Evet.
İçeri girdik.
Evet, Merzifon Hava Lojmanlarındayız. Buradaki önce kantine bakalım o zaman, hemen bakarız. Kantinin önüne gidelim, kapanıyormuş. Evet, kantinimiz. Jacobs kahve aldık. Daha sonra salça aldık orada. Bura uydu merkezi. Televizyonda uydu yayını buradan veriyorlardı bunlar. Lojmana uydu yayını vardı ya. Bura uydu yayını merkezi.
Burası okul yolumuzmuş. Kestirme gidiliyormuş. Birazcık hatırlıyor gibiyim buraları.
Burada mı?
Bir şey soracağım. Hangisi bizim ev? Şu mu?
Buradan çek, numarayı da gör. 39'a 5 numaraya çıkıyor.
Bakalım. Evet, buradan girdik.
Evet. Şuradan bak, burada bir koca bir resim. Geldik, geldik. Şöyle çıkartalım.
Kışın burası kar olunca burada kayıyormuşuz poşetlerle.
Var ya hepsinin.
Bunların hepsi yeşil miydi? Ne renkti?
Yeşillisi vardı. Yeşil, kahverengi ve şampanya.
Evler çok böyle kutu gibi tatlı gözüküyor. Sade. Evet, artık balkonlar kapalı.
Bunlar.
Bak karavanları var insanların artık.
Nerede?
Şurada.
Oo.
Gel o tarafa gideceğiz.
Arkadaş gel, bunlar da bunları.
Evet, bu taşları hatırlıyorum.
22.
22 yıl sonra tekrar bu bölgede. Burada zaman durmuş gibi. Yenilikler yok. Sanki etrafın motifi değişmiş ama biz yer değiştirmemişiz gibi bir his.
Ama hava çok güzel ya. Evet abi buradadır ha.
Ve bakıyorum bakıyorum rüyalarımda gördüğüm bazı bölgeler var.
Lojmana.
Böyle nostaljik.
Evet, kantinimiz orada.
Evet.
Senin hatta doğum gününü burada bir çektiydik ya.
Evet.
Kırmızı anaokulu kıyafetleriniz vardı.
Basketbol oynadıkları yer. Evet. Küçük olduğum için hiç oynayamadım.
Ablam buralarda bisiklet sürüyordu, oynuyordu. Olurdu. Etkinlikler olurdu.
Ben şeyi hatırlıyorum. Böyle kermes gibi standlar kuruluyordu. Her standta ücretsiz işte içecek, gıda tanıtımı falan oluyordu.
Evet, onlardan da çocuklara şey veriyorlardı.
Evet, çıkartma.
Yiyecek. Bir damla başka? Seninki?
Limonlu yiyeceğim.
10 üzerinden 8.